Evet, Clubboon'dan aldığımız bir ayakkabı bugün elimize ulaştı. Nur Tascı, aynı adres. Aras Kargo'dan. Şimdi ayakkabı şu şekilde. Bu sağ eş.
Zincir iki tane.
İki tane zincir var. Şöyle göstereyim. Ayakkabının altının şeyi, markası falan, numarası. Şöyle sağ eş bir ayakkabı. Bu sol eş. Üç tane zincir var. Evet, yine altının bir şeyimiz artık neyse o. Şöyle iki eş şeklinde geldi bize ama ayakkabılar birbirinden çok farklı. Ve en büyük özellik de sol eşin fermuarı yırtık geldi. Şöyle. Evet, bize fermuarı yırtık geldi. İki zincir, üç zincir. Bu da bize Clubboon'un hediyesi olsa gerek. Şöyle tekrar faturayı gösteriyorum.